Hey! Yaşasın!
Kayyu özel arkadaşı George'la birlikte oynuyordu. Kayu'nun arkadaşı George çok özel bir arkadaştı.
Seninle dinozorculuk oynayabilir miyiz?
George'u sadece Kayu biliyordu. Onu gören hiç olmamıştı. Birden Kayu'nun aklına harika bir şey geldi.
Hey, hadi gel yarışalım. Anne bak, büyük anne bak. Ben arkadaşımla yarış yapıyorum.
Ben acıktım.
Hadi gidip Kayu'ya yemek zamanının geldiğini söyle, tamam mı Rosie?
Tamam büyük anne.
Kazandım, kazandım. Olamaz.
Kayu etrafı toplamaya çalışırken bir yandan da saksının kırılmasına George'un sebep olduğunu düşünüyordu.
Kayu, Kayu, Kayu. Yemek zamanı.
Geliyorum. Biliyor musun, George çok hızlı koşuyor ama yarışta ben onu geçtim.
George nerede oturuyor Kayu?
Tam olarak bilemiyorum büyük anne.
Kayu.
Ama sanıyorum bizim bodrum katında oturuyor. George benim bu dünyadaki en iyi arkadaşım.
Kayu bak, hepimiz bitirdik ama sen o kadar çok konuşuyorsun ki tabağına dokunmadın bile.
Affedersin anne.
Belki de sen yemeğini yerken George dışarıda beklese daha iyi.
Merhaba Kayu. Biraz buraya gelir misin? Bununla ilgili bir bilgin var mı?
George yaptı baba.
George'un yaptığına emin misin Kayu?
Kayu'nun babası saksıyı kıranın George olmadığını biliyordu.
Evet baba, onunla yarışırken George düşürdü saksıyı.
Tamam. Bu işte senin de biraz katkın olmuş olabilir mi peki Kayu?
Evet baba.
Bak ne diyeceğim. Neden burayı temizlememe yardım etmiyorsun? Bir dahaki sefere George'la oynarken ikiniz de biraz daha dikkatli olursunuz, tamam mı?
Kayu bu fikri çok beğendi.
Tamam.
Güzel. Sen faraşı tut, ben de süpüreyim.
George çok sakar, öyle değil mi baba?
Birazcık senin gibi.
Beni salıncakta sallamana bayılıyorum baba.
Ben de seni sallamaya bayılıyorum Kayu.
<laughs>